Merhabalar herkese, ben Doktor Volga Kaymakçı. Biliyorsunuz ki kanalımda Schengen vize başvuru süreçleriyle alakalı olarak sizlere yardımcı olacak çeşitli içerikler, videolar üretiyorum. Bugünkü videomuzun konusu finansal belgeler. Schengen vize başvuru sürecinde hangi finansal belgeleri toplamamız gerekiyor? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ekstra neler koyabiliriz? Onlardan konuşacağız. İlk olarak bordro. Bordro derken maaş bordrosunu kastediyoruz. Kamu çalışanları için ayrı, özel sektör çalışanları için ayrı yerlerden alınıyor. Şimdi öncelikle kamu çalışanı için E-Devlet'e girdiğinizde arama kısmına K P S Bordro yazdığınızda kamu personel bordro bilgi sisteminden çıkartacağınız Q R kodlu bordrolar yeterli oluyor. Tek tek aylara girip son üç ayı işte atıyorum bugün bu ay Ekim ayı artık girdik. Ekim ayı daha hani ayın on beşinde alıyor genelde memurlar. Daha çıkmadı ama atıyorum son üç aylık bu ayda da başvurunuz var. Eylül, Ağustos ve e, Temmuz olacak şekilde son üç ayı tek tek almanız gerekiyor. Bunu E-Devlet'ten direkt girdiğinizde çıktısını alıp bir barkodu ve Q R'ı olduğu için geçerli oluyor. Bunun için herhangi bir ıslak, kaşe, imza, mühür vesaire yapmanıza gerek yok. Bir diğer yol, eğer E-Devlet'ten almadınız, almak istemediniz, bağlı olduğunuz kamu kurumunun personel işlerine giderek bordro talep edebilirsiniz. Son üç aylık bordronuzu talep edebilirsiniz. Ama onlar da ıslak imza ve kaşe, mühür olmak zorunda. Buna dikkat ederseniz iyi olur. Bence E-Devlet'ten almak daha kolay. Onun dışında özel sektör çalışanlar için de aynı şey geçerli. Özel sektör çalışanlarının da E-Devlet'ten alma gibi bir şansı olmuyor. Onlar yine e, muhasebe, personel, e, maaş işleri birimine gidip oradan e, bordrolarını talep edecekler. Son üç, son üç aylık olmak üzere. Yine bunlar da imza, kaşe olmak zorunda. Bir diğeri hesap hareketleri. Hesap hareketleri e, birden fazla olabilir. Birinci e, banka nedir? Maaş aldığınız, özellikle maaşınızın yattığı banka olur. Burada e, düzenli maaşınızın yattığını göstermek için bu bankanın banka hesap hareketlerini almak önemli. Sonunda en sonunda para olmasa bile eğer mesela bu bankada maaş aldığınız bankada birikiminizi tutmuyorsunuzdur. Farklı bir A bankası değil de B bankası da tutuyorsunuzdur. Oradaki hesap hareketlerini de alabilirsiniz. Birden fazla banka hesap hareketlerinizin olmasında herhangi bir sakınca yok. Ama bu banka hesap hareketlerini alırken de yine son üç ay olmak zorunda en az. Artık çoğu konsolosluk altı ay istiyor. altı aylık e, hesap hareketlerinizin olması sizin için önemli. Ve herhangi bir göstereceğiniz banka hesap hareketlerinden birinin en sonunda bakiye kısmında gezinizi kapsayacak şekilde yeterli miktarda e, T L, yani euro karşılığı olan T L bulunmak iyi olur, faydalı olur. Ee, illa olacak diye bir kayda yok. Hani kredi kartıyla da masraflarınızı karşılayabilirsiniz. Ama özellikle konsolosluğun dikkat ettiği şey düzenli bir e, aylık para girişi. Bu muhtemelen maaş oluyordur arkadaşlar. Ama dediğim gibi birikiminizi maaş hesabında yapmıyor olabilirsiniz. Başka bir yerde tutuyor olabilirsiniz. Ee, dediğim gibi onunla ilgili de bankadan, farklı bir bankadan banka hesap hareketi alabiliyorsunuz. Bunlar da özellikle banka memurunun e, imza sirkülerinin olması önemli ve imzalı kaşeli olması yine önemli. Her sayfada imza kaşe olması gerekiyor. İmzasız olursa banka hesap hareketlerini konsolosluk kabul etmiyor. Bu diğer banka hesap hareketlerinde şu noktayı da es geçmeyelim. Özellikle vize başvuru gününüze, randevu gününüzden bir hafta içinde, son bir hafta içinde banka hareketlerinizi alırsanız kesinlikle çok iyi olur. Ee, iki haftaya kadar da uzayabiliyor bu. Son iki hafta içinde de alabilirsiniz. Fakat garanti olsun diye benim önerim randevu tarihinden bir hafta öncesinden banka hareketlerinizi almanız. Nokta. Onun dışında finansal olarak hangi belgeleri toplayabilirsiniz ekstra? Tapu olabilir, ruhsat olabilir. Örneğin Çekya Başkonsolosluğu için biz işte vize randevusuna gittiğimizde V F S'ye tapu, ev tapusunu almadı ama ruhsatı aldı. Bu tapu ve ruhsat ikisi de gerekli evraklarda checkliste yazmıyor. Ama ben yine fazla fazla koyuyorum. Tapuyu da koymuştuk, ruhsatı da koymuştuk. Tapuyu almadı, ruhsatı aldı. Çocuğum için çocuğumla ilgili bir B E S vardı, B E S birikimi vardı. Örneğin bunu koydum. Bunu da kabul etmedi. Ama bazı konsolosluklar, örneğin Yunanistan kabul edebiliyor tapuyu. Zaten checklistlerinde var Yunanistan'ın. Tapuyu da kabul ediyor, ruhsatı da kabul ediyor. Ee, ben fazla fazla hani birikiminiz ne neredeyse onunla ilgili belge, evrak çıkartabiliyorsanız koymanızı tavsiye ederim. Şimdi en sonunda özellikle ne kadar olmalı diye çok fazla soru geliyor. Para hesabımızda ne kadar olmalı? Ee, bununla ilgili çeşitli yorumlar var ama özellikle otel rezervasyonunuz yapılmış, e, konaklama rezervasyonunuz yapılmış, ulaşım biletleriniz kestirilmişse, kesin olarak alınmışsa konsolosluklar genelde gün başına elli ile yetmiş euro arasında kişi başı talep ediyorlar. Örneğin beş günlük bir seyahate gideceksiniz. Ailecek üç kişi, örneğin anne, baba ve çocuk. Bunların günlük ortalama harcaması yüz elli euro. beş günde çarparsınız yedi yüz elli euro. Şu an işte ortalama elli liradan hesaplasınız euroyu. otuz yedi bin beş yüz lira civarı bir para olması gerekiyor herhangi bir aileden birinin banka hesap hareketlerinin bakiyesinde.
Ee, ve özellikle Schengen vize başvuru formunda bu seyahatinizi nasıl karşılayacağınızla ilgili bir soru vardır. Orada işte nakit, kredi kartı, ödenmiş, otel ve uçak rezervasyonları. Burada he-, hepsini her kutucuğu yuvarla işaretleyebilirsiniz. Yani sizin kredi kartınızın olduğunu da konsolosluk bu şekilde, e, bilebilir. Onun dışında bu B E S birikimleriyle alakalı ben, e, birkaç tane konsolosluğa yazmayı düşünüyorum, mail atmayı düşünüyorum. E, B E S birikimlerinin de sonuçta bir, e, finansal anlamda bir birikim göstergesi olduğunu düşünüyorum. Anlık nakite geçmese de talep edersiniz on beş yirmi gün içinde, e, B E S'teki paranızı çekebiliyorsunuz zaten bir miktar kesintiyle. E, özellikle B E S'in şöyle bir, e, triği var diyeyim size. Konsolosluğun aslında şunu düşünmesi gerekiyor. Bir kişi eğer kendisine B E S yaptıysa aslında o ülkede uzun yıllar geçireceğinin bir ispatı olarak düşünmesi gerekiyor. Çünkü zaten eğer kaçma gibi bir niyeti falan varsa kişi neden kendisine bireysel emeklilik sistemine kaydettirsin? Ee, bunu çok bilmiyor olabilir konsolosluklar. Bunu da aslında, e, onlara öğretmemiz gerekiyor. Ben dediğim gibi özellikle B E S birikimlerinize artık uygulamalardan ulaşılabiliyor. Bu uygulamalardan kare kodlu oluyorsa, Q R kodlu oluyorsa çok güzel olur. Yine B E S birikiminizde finansal varlık göstergenizin de indirip, e, evraklara, gerekli evraklara en azından eklemenizi, e, tavsiye ederim. Belki vize oradaki işte V F S görevlisi kabul etmeyecektir ama belli olmuyor arkadaşlar. Bazen kabul ediyorlar ve bu belge İstanbul'a ya da işte nereden başvuruyorsunuz Ankara'ya, e, gidebiliyor konsolosluğa. Bence, e, faydalı bir video olduğunu düşünüyorum bu videonun. Herhangi bir aklınıza takılan soru varsa yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi bu kanal tamamen sizlerin, e, Schengen vize başvuru süreçleriyle alakalı olarak yardımcı olsun diye, e, kurulmuş bir kanal. Herhangi bir ileride de işte katıldır vesairedir, üyelere özel tarzı şeyler olmayacaktır. Herhangi bir maddi endişeyle yapılmıyor, oluşturulmuyor bu videolar. Bu kanal, e, dediğim gibi sadece benim için eğer faydalı olduysa geri dönüşler de güzel geliyor. Vize alanlar oluyor, teşekkür ediyorlar. Ben mutlu oluyorum. Sadece bir beğen, abone ol, e, teşekkür yazmanız benim için yeterli. Aklınızda herhangi bir takılan soru varsa muhakkak yorumlara yazın. Şu ana kadar da görmüşsünüzdür. Bütün yorumlara cevap atıyorum. Dediğim gibi umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Keyifli seyahatler.